Şimdi arkadaşlar dış nokta dış çemberin dışında bir noktadan iki tane teğet çizmiş. Teğet uzunlukları birbirine eşittir. Bakın M noktası için de aynı şey geçerli. Bu uzunluk üç ise bu uzunluk hakkında ne söyleyebiliriz?
Üç.
Orası da üç olur.
Evet, burası da üçtür. Ne istiyor benden? P T istiyor. Şimdi bu P T'nin, P S'nin uzunluğuyla P T'nin uzunluğu birbirine eşit değil miydi?
Evet.
Evet.
On bir.
O zaman sekiz, üç daha kaç olacaktı? on.
On bir.
Var mı anlaşılmayan bir bakın.
Bu kadar mı? Aa, evet.
Bu kadar. Kısa. Kolay geldi galiba. Ee, diğer soruya geçiyorum. Şimdi yine aynı mantıkla düşünelim arkadaşlar. C F uzunluğu dört verilmiş değil mi? Ne istiyor? Çevre A B C istiyor. Şurayı istiyor. Şimdi C F uzunluğu dört ise neresi dörttür?
D C dört olur.
D C dört olur. Evet. B E beş ise aynen burası da beş
O zaman B D de beş. Evet.
Beş.
olur. Şimdi burasının toplamı neymiş? X artı dörtmüş. Buranın toplamı da ne olması lazım?
X artı bir.
X artı
X artı dört.
dört mü?
Ne dört mü? Yok, x artı dört. Şimdi burası beş. O zaman şuranın uzunluğu ne olur? X artı dörtten beşi çıkarmam gerekiyor değil mi? Ne olur burası? Şimdi x artı dörttü burası. beş çıktı. Kaç kaldı burada?
X artı bir.
X artı bir mi? Bak x artı dörtten hı, x eksi bir.
X eksi bir.
X artı dörtten neyi çıkardım?
Ha, dörtten.
beşi çıkardım. O zaman x eksi bir.
Tamam.
Şimdi burası x eksi bir.
Anladım.
Ee, burada arkadaşlar e, üçgenin alanı verilmiş. Evet, çevresi verilmiş. Şimdi çevresi için şunları toplamam gerekiyor değil mi? A B C üçgeni için. X artı x eksi bir artı dokuz eşittir otuz. X artı x iki x. sekizi eşitliğin öbür tarafına attım. otuz eksi sekiz yirmi iki.
Yirmi iki.
iki x eşittir yirmi iki.
On bir.
X eşittir on bir.
On bir.
Var mı anlaşılmayan kısım? Bir bakın.
Geçiyorum. <clears throat> Yandaki A B C D dik yamuğunun A D kenarı M merkezli yarım çemberin çapıdır. Ha, şurası M yer, e, neymiş? Merkezmiş.
Çap.
A D de çap oluyor. Ee, yarım çemberin çapıdır. C M çemberi E noktasından T. Şurası T. D C O. Şurası O. A B sekiz. Burası sekiz. Alan A B C D. Alan A B C D derken şuradaki dörtgeni kastediyor. Nedir diyor. Şimdi arkadaşlar burası doksan derece. Ee, şimdi şöyle baktığım zaman yarıçapın kaç olduğunu söyleyebilirim. Neden?
Sekiz.
Şurası doksan derece değil mi? Burası buraya paralel.
Evet.
Burası buraya paralel. O zaman burası ne olur? sekiz.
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 Burası da sekiz. Burası da sekiz. Burada bir kare elde etmiş oldum değil mi?
Evet.
Ee, buradaki kısımda bu buna paralel olduğundan dolayı ne çıkmış oldu? Yamuk çıkmış oldu. Ben şuradan indirirsem,
Hipotenüs yapacağız.
şuraya indirirsem, şurası da doksan derece. Dolayısıyla burası da sekiz olur değil mi? Şurası da doksan derece.
Evet.
Şimdi buranın niye doksan derece olduğunu söyledim? Çünkü e, teğet olduğundan dolayı merkeze geldiği zaman doksan derece olduğu için. Burası kaç olur?
Altı.
Altı.
Şurası kaçtı?
Sekiz.
Sekiz.
sekiz. Çünkü yarıçapı sekiz buldum ben. O zaman şuranın toplamı sekiz, sekiz, on altı, altı daha yirmi iki. yirmi iki artı on altı çarpı yükseklik. Bunun yüksekliği sekiz.
Sekiz.
Bölü iki. Sadeleştirdik. Alan dört. yirmi iki ile on altıyı toplarsam otuz sekiz. otuz sekizi dört ile çarparsam dört kere sekiz otuz iki.
Otuz iki.
dört kere üç on iki on beş. yüz elli iki. Emin olalım. otuz sekiz çarpı dört. dört kere sekiz otuz iki, dört kere üç on iki, yüz elli iki. Tamam. Var mı anlaşılmayan kısım yok.
Yok hocam.
Tamam. Geçiyorum.
Şimdi iç içe çemberler verilmiş. Yukarıdaki O merkezli iki çemberden büyük olanının e, ikisinin de bakın merkezi O'ymuş. Buradan onu anlıyoruz. A, e, büyük olanın A B kirişi C noktasında küçük çembere teğettir. Yani şurası teğet. A B altı, B C bir. Şurası bir. Ee, olduğuna göre büyük çemberin yarıçapı uzunluğu kaçtır? Şimdi ee, arkadaşlar şunu hatırlayalım çemberle ilgili. Bir tane kiriş çizdiğim zaman merkezden merkezden yani çaptan ya da çap diyelim, merkezden geçen bir doğru çizdiğim zaman diyelim ki şurası O olsun. Ne yapıyordu? İki eşit parçaya ayırıyordu değil mi? Şimdi her ikisinin merkezi aynı olduğuna göre bu iki eşit parçaya ayırır. Şimdi normalde ne kadarmış A B'nin uzunluğu? altı. O zaman burası üçtür. Burası da üçtür. Şimdi altı D C vesaire vesaire. Tamam. Şimdi bu çap büyük çemberin çapı değil mi? Ben buraya A dersem çap ne olmuş oldu? A artı bir oldu değil mi?
Bir artı
Ben şuradan da doğru çizeyim. Şurası da çap değil, yarı çap değil mi? Demin çap dedim, kusura bakmayın. Yarı çap. Burası yine yarı çap değil mi? Şu yarı çapı kaç bulmuştum ben?
Evet.
A artı bir.
Bir artı A.
O zaman burası da A artı bir. Şimdi bildiğimiz üç, şurası da dik. Neden dik? E, iki eşit parçaya bölüyordu. Aynı zamanda dik oluyordu. Şimdi bildiğim üçgenler e, kullanabiliyor muyum? Burası üç ise burası ne olur? Burası ne olur? Bildiğim üçgen kullanabilir miyim? üç ile başlayan hazır üçgen neydi?
Üç, dört, beş,
Aha. O zaman A kaçtır?
dört.
A artı bir de dört artı birden beştir. O zaman sağlandı mı?
Evet. Evet.
Sağlandı. O zaman A kaçmış? Yani A, A'yı gerekmiyor.
Dört.
A artı bir de zaten büyük çemberin yarıçapıydı. Yani yarıçapımız beş.
Tamam B.
Bir bakın anlaşılmayan nokta var. Yok. Geçiyorum. Şimdi Ne diyor? A B e, çaplı yarım çember şurası. F B üç A B C D kare. Verilenlere göre çemberin yarıçapı kaçtır? Şimdi hemen şunu söyleyebiliriz. Burası kaç?
E F üç oluyor.
Evet, burası üç.
üç.
Şimdi burası, şuraya A diyelim. Kare olduğuna göre burası A artı üç ise şurası da A artı üç değil mi?
Evet.
Peki burası da A artı üç olmaz mı? Şurası D E uzunluğu.
Aa, evet. Evet oluyor.
A artı üç. Burası bir kenar kare olduğuna göre burası da A artı üç değil mi?
Evet.
Burası da dik. Şimdi şurası kaç buldum ben? A artı altı. Şimdi A'ya bir değer vererek bir üçgen elde edebilir miyiz? Bakın bir, üç fazlası, üç fazlası. üç fazlası olacak bir şey. Şimdi normalde üç, dört, beşin aralarında birer fark var değil mi? Bunun üç katı ne? dokuz, on iki, on beş. Aralarında kaç fark var var? Kaç fark var?
Üç.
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 Bunların da aralarında üç fark vardır. Ben mesela A'ya dokuz desem, burası dokuz artı üçten on iki olur. Burası da dokuz artı altıdan on beş olur. Yani şu üçgeni sağlar mı?
Evet sağlıyor.
Evet.
O zaman bana çemberin yarıçapını sormuştu. Çemberin yarıçapını nasıl bulurum? Şimdi A, şurası da çemberin çapı değil mi? Çemberin çapını kaç buldum
Evet.
On iki.
ben? on iki buldum.
on iki.
on iki. O zaman yarıçapı kaç olur?
Yarısı altı.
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 R buradan altı olarak bulunur. Ee, tabii bunu e, hazır üçgenler olduğunu göremezseniz şunu yapmanız gerekiyor. A artı altının karesi A artı üçün karesi artı A'nın karesi. Burada A artı altının parantez karesini ve A artı üçün parantez karesini alıp eşitliğin bir tarafını atın. İkinci derece denklemden A'yı dokuz bulabilirsiniz. A'yı dokuzu bulduktan sonra geri kalan işlemler aynı. Var mı anlaşılmayan bir bakın.
Yok hocam.
Tamam. Geçiyorum. Şu soruya bakalım. Şimdi şurada ne demiş? A B ve A C çaplı yarım çemberlerde.
D teğet noktası B C A C'ye eşit. Ha. O zaman C büyük çemberin merkezi arkadaşlar. Şurası R ise burası da R. Burası iki R olduğuna göre burası da iki R. Tamam. Şimdi bir yardımcı doğru çizmem gerekiyor. Görebiliyor musunuz? Şurası O. Ne çizmem gerekiyor sizce?
E'den O'ya mı?
Evet.
E'den O'ya. E'den O'ya çizersem görmem zor olur. Şunu çizelim.
B'den O.
Şunu çizelim. Niye bunu çizdim? Çünkü buranın doksan derece olduğunu biliyorum. Tamam. Şuranın toplamı üç R. Burası ise R. Şunu çizersem. Burası da doksan değil mi?
Evet.
Ha, benzerlikten yapılacakmış. Evet. Oradan daha kolay oluyor. Şimdi niye burası doksan derece? Çapı gören çevre açı doksan derece değil mi? Ondan dolayı. Bunlara gerek kalmadı. Şuradan rahat çıkıyor. Şimdi çapı gören çevre açı doksan derece. Buna neden doksan derece dedim? Ee, T, teğet olduğu için.
T doğru için.
Şimdi on sekizin x'i oranı, temel orantı teoremi, on sekizin x oranı üç R'nin R'ye oranına eşittir. Yani şuradaki üç R'nin R'ye oranı eşittir. Benzerlik yine temel orantı teoreminden yaptım. R'ler gitti. Ee, üç x eşittir on sekiz. X eşittir altı.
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 Var mı anlaşılmıyor? Evet, bu şeyi bir daha tekrar edeyim. Hani deminki videoda e, tam olarak çekemediğim için hani arkadaşlarınız da seyrederse o konuda yardımcı olmak için bir daha söylüyorum. Şimdi E B A'ya girdiğiniz zaman kodu, e, şifrenizi vesairenizi girdikten sonra sağa geçiyorsunuz. E, yani bir ekran geçiyorsunuz. Ondan sonra sol tarafta e, sizin hangi saatte, e, hangi gün, hangi saatte girmeniz gerektiğiyle ilgili bir tablo var. O tabloya göre gireceksiniz.
Hafta, e, bu hafta pazara kadar e, e, yapma süreniz vardı.
Tamam hocam.
Ben zaten ödevleri atmıştım. Size de WhatsApp'tan atmıştım. Orada karşılaştırabilirsiniz. Dolayısıyla e, oradaki tabloya göre girin. O tablonun dışındaki bir saatte girmeye çalışırsanız sistem sokmuyor. Yani on birinci sınıfın diyelim ki salı günü on birinci sınıfa üç ile dört arasında izin veriyor. Siz eğer beşte girmek isterseniz giremiyorsunuz. Tamam.
Tamam hocam.
Ona göre e, girersiniz.
Tamam.
E, bu arada yine e, arkadaşlar e, onuncu sınıflarda da söyledim. E, her, herkesin bir kaynağı var. Kaynaklarınızdan çözemediğiniz soruları WhatsApp'tan atın. Etüdü o şekilde yapacağım. E, sorularınızı çözümleyecek bir e, video ayarlayacağım. Onu atacağım. Tamam mı?
Tamam hocam.
E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi günler.
Siz de hocam. Görüşürüz.